Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bayatlamayan ve tepside bozulmayan bir kurabiye yapacağız. Hadi gelin yapımına başlayalım. Malzemelerimiz: 150 gram margarinimizi tabağımıza döküyoruz. Yarım su bardağı pudra şekerimizi döküyoruz. İkisini güzelce yoğuruyoruz. Yarım çay bardağı pekmezimizi döküyoruz. Bir yumurta sarısını döküyoruz. Ve elimize yoğurmaya devam ediyoruz. Bir paket vanilyamızı döküyoruz. Bir tatlı kaşığı tarçınımızı döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Yavaş yavaş unumuzu döküyoruz. Bir paket kabartma tozumuzu döküyoruz. Elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuz oldu. 10 dakika bekleteceğiz. Şimdi hamurumuza şekil vereceğiz. Önce güzelce bir yoğuruyoruz. Hamuru ikiye böldük ve yağlı kağıdı üstüne kapatıp açıyoruz. Hamurumuzu açtık. Kalın hamurları yine şekillendireceğiz. Ortasına şekil açıyoruz.
Kapat Ece.
Çıkan parçaları da şekillendireceğiz. Şimdi şekillendiriyoruz. Bu arada ismi çıngıraklı kurabiye ve şekerlerimizi ortasına koyuyoruz. Kurabiyelerimize şekillerimizi verdik ve ortalarına şekerimizi koyduk ve şimdi fırına gidiyorlar. Kontrollü şekilde kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Şekil yapmaya devam ediyoruz. Pişen kurabiyemizin üstüne çikolatamızı sürüyoruz. Pasta süslerimizi içine koyup döküyoruz. Ardından kapağını kapatıyoruz. Ve dolaba gidiyor. Bir saat bekliyoruz. Sunuma geçiyoruz. Dağılmayan ve bayatlamayan çıngıraklı kurabiyemiz hazır. Kahvaltıda yediğimiz çikolatamızı sürdük ve süslerimizi koyduk. Gayet de güzel olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Yılbaşı ağaçlı kurabiyemiz hazır. Kalpli kurabiyemiz hazır. Ve bunu unuttuk.